Alman Anayasa Mahkemesi Terörizm Bilgi Bankası'na onay verdi. Mahkeme söz konusu bilgi bankasının temelinde anayasa maddelerine uygun olduğunu vurgulayarak eksiklik görülen detaylarda gerekli düzenlemelerin yapılması için yasamaya otuz bir Aralık iki bin on dört tarihine kadar zaman verdi. İçişleri Bakanı Hans-Peter Friedrich, mahkemenin kararını olumlu karşılayarak bu yasanın anayasaya uygunluğunun tespit edilmesinden dolayı memnun olduğunu ifade etti. Almanya'da hükümet ve eyaletler tarafından iki bin yedi yılında oluşturulan Bilgi Bankası'yla güvenlik birimleri arasında bilgi alışverişini hızlandırarak özellikle radikal eğilimli terör saldırılarının engellenmesi hedefleniyor. Bilgi Bankası'na sadece terör zanlıları değil, bu işlerle ilgisi olmayan ancak terör zanlılarıyla teması bulunan kişilerin de bilgisi kaydediliyor. Almanya Anayasa Mahkemesi terör zanlılarının temasta olduğu tüm kişilerin değil, sadece bilinçli bir şekilde terör zanlılarını destekleyen kişilerin bilgilerinin kaydedilmesi yönünde düzeltmeye gidilmesini talep etti. Bunun yanı sıra mahkeme bu bilgilerin incelenmesine izin verilmesini ve Almanya Suç Dairesi'nin meclisi ve kamuoyunu düzenli bir şekilde bilgilerin kullanımı konusunda bilgilendirmesini istedi. Terörizmle mücadele Bilgi Bankası'nda şu an yaklaşık on yedi bin kişinin isminin bulunduğu ifade ediliyor. Söz konusu bilgilerin toplanmasına karşı emekli bir hakim Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulunmuştu.